Babacığım, ateş yakmama yardım mı edeceksin?
Evet.
Aslanım benim ya. Aslanım Cihangir'im. Al bakalım. Aslanım benim. Yanıyor mu?
Hı hı, sanki yanıyordur.
Ben sana yine kağıt vereyim mi? Al bakalım. Sen bir şansını daha dene. <laughs> Dikkat et ama baba.
Tamam.
Al al. Al ya, bırak yansın. Baba bırak yansın, bırak.
Tamam.
Üzerine yak, tekrardan yap. Oradan yap bu sefer, yerdekinden yak hadi. Yerdekini yakabilirsin hadi.
Tamam. Aa, söndü.
Hayır, sönmedi. Yerdekinden yak.
Aa, bu da olmadı. Bu da yakmadı.
Babacığım sen de hepsini söndürdün lan.
Baba bir tanesi altta yakıyor.
Hadi ya, altta yanıyor mu?
He, bak.
Hı hı.
Bak altta.
He.
Bak o piş. Şimdi o
Gördüm he. Ya biz bir otu yakamadık ya.
yakamadı. Ay, ay. Şurada.
Elini yaktın mı yoksa?
Aa. Sen. Taş söndürüsü. Taş söndürüsü.
Taş söndürüsü, taş söndürüsü. Evet. Evet Cihangir arkadaşları.
Baba ben de yakacağım.
Bu son zaten. Başka kağıdımız da bitti. Cihangir ateşi nasıl yaktı? Bir bakıyorsunuz. Vay. Yanıyor şu an.
Yani.
Ateş yapmayı sen seviyor musun?
Hı hı. Şuraya atayım.
Bu yansın. Baba bu yanacak mı acaba?
Bilmem.
Hepsini yaktın yeşil.
Annen hazırmış, gidelim mi? Hadi.
Ama sen yakmadın çünkü yakamadın.
Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim.
Niye? Niye gidelim?
Geç oldu artık. Hava karardı.
Aa.
Hava karardı.
Ya.
Evet.
Aa.
Evet oğlum bak karardı. Her taraf. Görüyorsun güneş de gitti.
Ama bir daha yapacağım.
Vay, kabak var burada, gördün mü?
Aldım.
<laughs> Burada bir tane daha var, gördüm ben.
Aa!
Burada da var kabak.
<laughs> Baba bunu eve götüreyim.
Tamam, onu al o zaman. İkisini de götürelim.
Baba çıkartsana bunu.
Tamam, çıkartırım arabanın yanında.
Al al. Çeksene.
Tamam. Bak.
Aa çıktı.
Evet.
Çıktı, ben tutayım. Ben tutayım.
Hı hı.
Bunları yıkayak da.
Yeriz değil mi?
Evet. Evde yeriz bunları yıkarsak.
Yeriz tabii ki yeriz.
Hı. Hadi görüşürüz.